Sabit olduğunu biraz. İkincisi, ısı akısının da aslında Q bölü C P Rho'nun aslında türbülanslı ısı akısı olduğunu hep hatırlayacağız ve bunun da yüzey tabaka içinde sabit olduğunu hatırlayacağız. Son bir şey daha var. O da buoyancy dediğimiz kaldırma parametresi. Yani G bölü T sıfır. G yer çekimi ivmesiydi. T sıfır da e, tabakanın ortalama sıcaklığıydı. Fakat burası bu e, bu bu e, e, bir anlamda bunun e, bu tabakanın ortalama sıcaklık olarak yerine koymamız lazım. Şimdi bu kararlılık özelliklerine bakalım. Kararlılık özelliklerine baktığımızda bir anlamda L'nin değeriyle kararlılığı e, ne yapabiliyoruz? E, örtüştürebiliyoruz. L pozitifse atmosfer kararlı. L negatifse atmosfer kararsız. Tamam, iyi güzel. Peki e, e, L'nin sıfır olma durumu var mı? İşte orada bir sorun var. O, o sorunu aşmak için o sorunu aşmak için mutlaka farklı bir yaklaşım getirmek gerekiyor. Yani buna bir oranla yaklaşmak gerekiyor. Sadece L'nin değeriyle değil, evet L'nin değeriyle söyleyeceğimiz iki tek şey var. İki tane özellik var. Birincisi onun pozitif veya negatif oluşuna göre söyleyebiliriz. Ama sıfır oluşunda söyleyemiyoruz çünkü paydada yani onun sıfır olması demek e, sonsuz olması lazım. Oysa bu gerçek değil. Ama bunun yerine bunu ifade etmek için de bunu bir oranla açıklamak e, en doğrusu oluyor. Bu oran bir yüksek değişken yükseklikle orantılayarak buna bakmak gerekiyor. Nedir o? Z bölü L. Z değişken yüksekliği, L de Monin-Obukhov uzunluğu. Şimdi bunu oranladığınız zaman aslında boyutsuz bir oran haline getirmiş oluyorsunuz. Çünkü her ikisi de uzunluk boyutunda. Bu boyutsuz oran haline getirdiğinizde işler daha anlaşılır, daha kolay hale geliyor. Örneğin bu oran eğer sıfırsa atmosfer nötrdür. Bu oran negatifse zaten kararsızdı. Pozitifse zaten kararlıydı. Ama nötr e, atmosfer sonucuna erişmek için bunu e, orantılamak gerekiyor. O e, kararlılık özelliği de buradan karşımıza çıkıyor. Şimdi <clears throat> e, gelelim bir başka bakış açısına. Şimdi bütün bunlar e, nereden kaynaklanıyor diye düşünebiliriz. Bütün bunlar da aslında e, bunların temel kaynağı enerji.
Bu enerji e, tabii ki türbülanslı bir enerji ve kinetik bir enerjiden bahsediyoruz. Yani hem türbülanslı, çünkü hayatın normal akışına, yani yüzey tabakada olsun, sınır tabakada olsun, e, atmosferin gerçek yapısının türbülanslı olduğunu geçen haftalarda öğrendik. Ama bu türbülanslı olması da yetmiyor. E, bu enerji ifadesinin e, iyi açıklanması ve iyi anlaşılması gerekiyor. Çünkü her şey buradan e, adımlanarak ortaya çıkıyor. Şimdi türbülanslı kinetik enerjinin e, bir bütçe denklemi var. Türbülanslı kinetik enerjinin bir bu bütçe denklemini yüzey tabakaya adapte ettiğimizde, yani bu genel bütçe denklemini yüzey tabakaya adapte ettiğimizde, yüzey tabakaya e, ait değişkenlerle ifade ettiğimizde işler biraz daha basit hale gelebilir. O da nedir? Bir defa sol tarafta bir enerjinin zamanla değişiminden bahsediyoruz sol tarafta. Sağ taraftaki ilk terim bir adveksiyon terimi. Ee, rüzgar hızının, e, pardon, enerjinin e, e, X yönündeki değişiminden bahsediyoruz. Ondan sonraki terimlere baktığımızda U'su ve, e, ve W'su, yani bir anlamda burada e, ki terimlerde e, farklı işler çıkmaya baş karşımıza çıkıyor. Örneğin D U bölü D Z diye bir kavram çıkıyor önümüze. D U bölü D Z hızın yüksekliğe değişimi. E, hızın yüksekliğe değişimi zaman, değişimini ortaya koyduğumuz zaman aklımıza hemen rüzgar kayması geliyor. E, demek ki burası, burada bir rüzgar kayması gerçekleşiyor. Ama hangi hareketle rüzgar kayması karşımıza çıkıyor? E, türbülanslı e, kinetik enerjinin rüzgar kayması karşımıza çıkıyor. E, ondan sonra başka üçüncü e, bölümde e, türbülanslı kinetik enerjinin akı diverjansı karşımıza çıkıyor. Yani hangi akı bu? W'su E üssü ortalama değeri. Zaten W'sü'yü gördüğünüz zaman bir anlamda düşeyde bir akıdan bahsediyoruz. Yani o, o ortaya çıkıyor. Ama bunu e, ya momentum yönünde, örneğin burada olduğu gibi bir momentum akısı haline getirebilirsiniz. Ya da burada olduğu gibi de bir e, <clears throat> akı e, haline getirebilirsiniz ortalama değeriyle beraber. Ve bunun da yüksekliğe değişimini koyduğumuz zaman da bu bir akı diverjansı olacaktır.
Ee, bir sonraki terime baktığımızda bir bölü rho eksi bir bölü rho çarpı e, D, W üssü P üssünün e, Z'ye oranı. D Z'ye oranı. Bu aslında basınç akısının e, diverjansından başka bir şey değil. Yani basınç akısı dediğimiz P üssü. E, basınç akısının e, diverjansından başka bir şey değil. Ve türbülans kinetik enerjinin e, türbülanslı e, basın pardon basınç e, pertürbasyonları, yani basınç çalkantıları ile ortaya çıkan e, bir e, e, basınç çalkantılarıyla nasıl dağıldığını ortaya koyan e, yapıyı açıklar burası. E, örneğin işte e, gravite dalgaları bununla ancak açıklanabiliyor. Peki beş nolu terime baktığımızda ne görüyoruz? Burada yer çekimi ivmesinin e, virtüel sıcaklığa oranı. <clears throat> E, bu oran e, bu oran e, W üssü T V üssü ortalamayla çarpılıyor. Yani e, ısı akısıyla çarpılıyor. Bu bir türbülanslı ısı akısı çünkü. <clears throat> Aynı zamanda kaldırma e, sebebiyle ortaya çıkan bir ısı akısı. Ha bu bunun bu üretim yönünde mi gerçekleşiyor yoksa kayıp yönünde mi gerçekleşiyor? E, onu ayrıca incelemek gerekiyor. <clears throat> E, bu da onun işaretiyle bağlı. Çünkü bu e, bunun işareti son derece önemli. Gördük ki mesela bunun işareti Monin-Obukhov e, uzunluğuna e, yön veren bir işaret. Dikkat hatırlarsanız eğer. Son terime bakarsak, son terim ise e, çeşitli e, bakış altında en ama en basit itibari, en basit deyişiyle, deyim e, deyişle viskoz terimi. Bu e, viskoz terimi, viskozite nedeniyle türbülans kinetik enerjinin kaybından bahsediyoruz. Yani burada hiçbir zaman kazanç olmaz. E, disipasyona uğruyor. Yani yavaş yavaş yok olmaya başlıyor. E, dolayısıyla bu bir kayıp terim. Bu kayıp terimin e, önümüzdeki hafta tabii bunu göreceğiz. Hangi terimler e, türbülans kinetik enerji bütçe denkleminden hareketle hangi terimler nasıl e, gün esnasında mesela nasıl kazanç haline geliyor, nasıl kayıp haline geliyor. Önümüzdeki hafta bunları göreceğiz. E, ve <clears throat> e, burada De, e, viskozite sebebiyle türbülans kinetik enerjinin e, kaybı ya da e, işte disipasyonu ve sonunda da mesela e, ısıya dönüşümü. Hatırlarsanız e, türbülans kinetik enerjinin spektrumuna baktığımızda spektrumun e, eğrisi eksi beş e, eksi üç bölü beş oranında idi, eksiydi ve aşağı doğru iniyordu. Onun son perdesinde artık son aşamasında ısıya dönüşüm gerçekleşiyordu. İşte bu, bu da onu gösteriyor. Evet, e, demek ki <clears throat> bu türbülans kinetik enerjinin bütçe denklemi artık her şeyi açıklayan bir e, ifadeler topluluğu. Bu bütçe denkleminin e, birincisi e, ilk terim aynı zamanda türbülans kinetik enerjinin eğilimini gösteren, hani biz meteorolojide buna tandans deriz, eğilimini gösteren bir terim. E, onun dışında e, bu rüzgar hızı çalkantıların bileşenlerini, onun dışında işte virtüel sıcaklıkla itibaren e, yer için yer verildiği, yani T V eşittir bir artı sıfır nokta altmış bir Q ile yer verilen e, ısı akısının burada önem kazandığını, e, son olarak da viskozite sebebiyle e, türbülans kinetik enerjinin kaybı ya da disipasyonunun meydana geldiği terimler topluluğunu bu şekilde görebiliyoruz. E, bu e, burada <clears throat> tabii yüzey tabaka için ifade ettiğimizde hem ısı akısının hem de momentum akısının veya pardon e, hem de kayma gerilmesinin yüzey tabaka içinde yükseklikle sabit kabul edebileceğini e, dan hareketle, yani ne demek sabit kabul edilebileceğini, büyük ölçüde sabit olacağını, aslında yapılan bütün gözlemler yüzde seksen tabakanın yüzde seksen beşi kadar e, bölümünde değişmediğini gösteriyor. Yani o da büyük ölçüde sabit kabul edilebilir olduğunu söylüyor. E, ve e, bunu göz önüne almak suretiyle hem e, ısının hem de momentum akılarının yüzey değerlerini kullanarak türbülansı türbülans ölçeklerini tanımlamak ve türbülans kinetik enerji eşitliğini boyutsuzlaştırmak e, imkanı var, veriyor. Ve bunu yaptığımızda momentum akısı, ki bu akı artık yüzeydeki değerden bahsediyoruz, kayma gerilmesinden başka hiçbir şey değildir. Momentum akısı ya yüzey tabakada, yani yer yüzeyinde diyelim, çünkü sabit olduğunu söyledik. E, kayma gerilmesinden başka bir şey değildir. Tau eşittir kayma gerilmesi. Rho U üssü W üssünün ortalaması e, bu kayma gerilmesinin kendisini oluşturuyor. E, bunu <clears throat> e, bunu da eşitlersek, e, yani Tau'nun Tau'nun hatırlarsanız Tau neydi? Kayma gerilmesi e, eşittir. Karekök altında e, U, e, pardon U yıldız neydi? E, ka, e, karekök altında Tau bölü yoğunluktu. Rho, rho'ydu. Veya ikisinin de karesini aldığımızda U üssünün karesi e, neydi? E, Tau bölü rho'ydu. Rho idi. Şimdi dolayısıyla bunu yerine koyduğumuzda e, bu terim e, bu hale e, ulaşmış oluyor. Şimdi logaritmik hız kanunu e, bakıldığında mesela burada, yani sabit akı tabakasında bakıldığında e, K Z bölü U yıldızın D U bölü D Z'in e, bire eşit olduğunu e, bire eşit olduğunu varsayarak artık bundan sonra mesela e, bunun her iki tarafının entegrasyonu almak suretiyle hızın e, yüzey tabaka içindeki e, değişimini, yükseklikle değişimini ortaya koyma imkanı var. Benzer şekilde, aynı şekilde U yerine bu sefer e, T sıcaklığını almak suretiyle ama U yıldız yerine başka bir e, e, indis kullanmak suretiyle, mesela başka bir ölçek e, değeri kullanmak suretiyle, örneğin e, teta yıldız gibi, pardon T yıldız gibi e, sıcaklık ölçeği kullanarak e, yeni bir e, ifade e, almak, ifadeyi kullanmak ve bunu çözerek sıcaklığın yükseklik değişimini bulma imkanı ortaya çıkacaktır. Evet, e, sonuçta <clears throat> e, neler çıkıyor ortaya bakalım. Z bölü L, yani boyutsuzlaştırılmış ifade, kayma indüslü türbülanslı kinetik enerjinin kaldırma indüslü türbülanslı kinetik enerjiye oranladığımızda G bölü T V'nin W üssü T V üssünün eksi U üssü W üssü ortalamanın D U bölü D Z'ye oranı ve sonuçta da bu orandan hareketle e, Monin-Obukhov uzunluğunun erişme imkanı bulabiliyoruz. Dolayısıyla Monin-Obukhov uzunluğunun harek, e, e, kaynak e, kaynağının aslında türbülans kinetik enerji bütçe denklemindeki e, parametrelerin oranlarından başka bir şey olmadığını görmüş olduk. Yani e, kayma indüslü bir e, ifadenin, bakın yani U üssü W üssü D U bölü Z kayma indüslü ifadenin bir anlamda e, e, akı, ısı akısı indüslü olan, olan e, ifadeye oranladığımızda demek ki e, bizim e, <clears throat> e, Monin-Obukhov uzunluğuna erişmemiz e, gerçekleşiyor. Evet, bu e, sonuçta e, burada e, görüyorsunuz ki e, Monin-Obukhov uzunluğu, e, yer çekimi ivmesi, yüzey sıcaklığı, e, daha doğrusu T sıfır yüzey ortalama sıcaklığı, sürtünme hızı, kinematik ısı akısı, e, spesifik ısı, havanın yoğunluğu ve von Karman sabitliğinden oluşan bir parametre. Ve biz bu parametreden hareketle e, gerek e, yüzey tabakada, gerek e, rüzgar profilini, gerek sıcaklık profilini, hatta nem profilini e, oluşturabileceğiz. Peki e, bu e, bunu oluştururken e, hangi e, yöntemle daha doğrusu işin içine gireceğiz? E, bu konuda <clears throat> bu konuda e, aslında çok ilginç yapılmış deneyler var. E, bütün dünyada yapılmış deneyler var. bin dokuz yüz ta elli ellili yıllardan başlayarak yapılan deneyler var. Ama bunların içerisinde en önemlisi e, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Kansas'ta yapılan, açık arazide yapılan e, o e, ilk deneysel çalışmalar. Mesela bunlarda ilk olarak e, yeni bazı enstrümanlar da kullanıldı ölçümlerde. E, otuz bir metrelik, otuz buçuk metre galiba, pardon otuz iki metrelik bir e, meteorolojik kule içerisinde çeşitli noktalarda ölçümler yapıldı. Gerek rüzgar ölçümü, gerek sıcaklık ölçümü, gerekse nem ölçümleri yapıldı. Ve bu ölçümlerden hareketle e, Monin-Obukhov uzunluğu olsun, yüzey tabakadaki bütün bu ortaya konan gerçek e, sonuçlar e, burada e, denendi ve bunların sonuçlarıyla beraber e, yeni bazı oluşumlar ortaya çıktı. Bunları da önümüzdeki hafta e, göreceğiz ayrıntıları bir şekilde. O yüzden ben burada nokta koyuyorum ama anlaşılmadık bir yer varsa lütfen sorularınızı bekliyorum. <clears throat> E, bunları konuşalım. Buyurun.
Benim sorum yok hocam.
Öyle mi? Peki, e, peki dersi anlayabiliyor muyuz burada?
Evet hocam.
Pekala. E, o zaman önümüzdeki hafta bunu devam ediyoruz. E, önümüzdeki hafta belki uygulamalar da yapacağız. Dolayısıyla biraz daha anlaşılır hale gelebilir tahmin ediyorum. E, peki başka bir konu varsa bildirin. Yoksa dersi ben burada nokta koyuyorum.